Şimdi siz dediniz ki ya aslında bu televizyonculuk ülke güvenliği açısından da son derece önemli bir şey değil mi?
E tabii ki, tabii ki yani ulusal yayın yapıyorsunuz siz.
Çünkü televizyon provoke edebilir, e, belli istihbaratlarına da çalışabilir falan.
Tabii. Tabii ki.
Siz diyorsunuz ki ortada bu kadar korkunç bir rakam var. E, birisi televizyon almak istiyor, birçok medya grubunu almak istiyor.
Evet, evet.
Eğitime el atıyor, öbürüne el atıyor.
Tabii ki.
Devletin ilgili birimleri, yani ben diyelim çok para var bende. Gidip kanala ha, çok para var tamam getirdim.
Nereden geliyor bu para? Kaynağı nedir? Bunu İsrail Mossad mı temin ediyor?
E, Mossad mı verdi?
C I A mi temin ediyor?
C I A mi verdi?
Türkiye'ye düşman bir örgüt mü temin ediyor?
Oradan mı geldi? Tabii nereden geldi?
Tabii ki.
FETÖ'den mi geldi?
Onu kastediyorum zaten Serdar Bey.
E, FETÖ'den mi geldi? Nereden geldi? Yoksa temiz para mı?
Evet.
Şimdi bunun takibi yapılmamışsa diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü beş yıla sari geçmişe gittiği söyleniyor bunun.
E, bu, bu da şu beş yıla sari geriye dönük. Evet, üç ay.
Nasıl çıkmaz o zaman bu kayıtlar?
Yani evet, yani devlet şuna bakmıyorum. Herkes o zaman şey yapsın ya. Devlet bir kişi bir kanal kuracağı zaman bu kanal için harcayacağı paranın kaynağı konusunda
K- kanal olur, şirket olur.
Veya banka olur.
kanal olsun ama kanal
Ya banka olur.
Bankalarda da bu hassasiyet var.
bankada olur tabii.
İşte daha evvel el konulan banka para transferiyle alakalı birimler
Okul olur.
Evet.
kurdu
Üniversite olur.
Şimdi medya nasıl biliyor musun?
ortada.
Medya işte depremde gördük. De, bir baraj patladı diye bir haber çıktı.
Ve orada ben Hatay'daydım.
Vatandaş
Arama kurtarma faaliyetlerinin içerisindeydik.
Evet, evet. Yani deprem kurtarma faaliyetlerinde sabote edebilirsin.
Tabii ki.
Ülke güvenliğinde tehlikeye sokabilirsin. Ondan sonra kitleleri birbirine sokabilirsin. Mezhep krizi çıkartabilirsin. Her şey, bunlar bunu yaptılar demiyorum. Ama siz diyorsunuz ki Twitter'da paylaşmışsınız.
Tabii tabii. Aynen paylaştığımı söylüyorum zaten.
Diyorsunuz ki diyorsunuz ki kardeşim siz bu kadar büyük parayı bir araya getirip televizyon satın almak isteyen kişilerin para kaynağı konusunda yeterli araştırmayı yapmıyor musun?
Tabii.
Şu andaki sürpriz mi?
Sekiz.